Evet, yakında Kerim'in projesini de böyle kutluyor olacağız. Sizler şirketi ileri taşıyacaksınız hep birlikte.
Umarım Haluk Bey. Her şey dediğiniz gibi çok güzel olur.
Siz devam edin lütfen. Tabii. Sen ne dediğinin farkında mısın avukat bey? Gece gece karşıma çıkıp bittik diyorsun.
Haluk Bey, çözmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak hesaplar çok önemli. Vaktimiz yok. Eğer geriye dönük inceleme başlarsa...
Olmayacak öyle bir inceleme falan çünkü her şeyi temizleyeceksiniz. Ne kadar vaktimiz kaldı?
Hiç.
Ya son dakikaya kadar bunu bana nasıl söylemezsiniz kardeşim?
Daha doğrusu ne kadar olduğunu bilmiyoruz Haluk Bey. Denetime her an takılabiliriz.
Kahretsin. Allah kahretsin.
Sen ne yapıyorsun burada?
Çek elini be. Ne yapıyormuşum?
Haluk amcaları mı dinliyorsun?
Lan oğlum yürü git başımdan, saçmalama ya.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun lan? Sen artık derdini Haluk amcaya anlatacaksın.
İstediğin kadar uğraş, beni karalayamayacaksın. Tamam.
Ne karlaması lan?
Ben Duru'yu seviyorum. Duru da beni seviyor. Ne yaparsan yap engel olamayacaksın. O yüzden benim bırak yakamı. Hadi.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan? Ha? Aptal herif ne anlatıyorsun?
Haluk Bey de onun için gittim zaten. Bunu söyleyecektim. Ben artık hiçbir şey saklamıyorum. Hiçbir şey gizlemiyorum.
Oğlum seni öldürürüm lan. Anlıyor musun? Öldürürüm lan.
Ya denesene lan. Dene. Dene lan.
Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ne oldu? Arkadaşların olmayınca çok bir şey yapamıyor gibisin.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya saçmalamayın böyle. Ya Kerim!
Ayrılın bakayım. Ayrıl.
Lan seni.
Ya ne yap? Ayrılın bakayım. Ayrıl.
Öldürürüm oğlum seni.
Çocuklar, çocuklar ayrılın. Ayrılın bakayım.
Öldürürüm gelsin lan. Sen kimsin oğlum?
Ne yap? Çocuklar ayrılın. Ayrılın bakayım.
Öldürürüm oğlum.
Çek, çek şunu, çek. çek.
Oğlum sen kimsin lan?
Ayrıl. Yapma oğlum. Ayrılın.
Kimsin lan sen? Ha?
Sakin olun. Yapmayın çocuklar.
Efendim anneciğim. Geliyorum, geliyorum. Bir işim vardı, hallettim, geliyorum şimdi. Tamam, görüşürüz.
Evet, biri artık bana anlatacak mı neler olduğunu? Tunç?
Aramızda ufak bir mesele.
Bu mu ufak? Bir halinize bakın ya.
Evet çocuklar, siz neyin kavgasını yapıyorsunuz bakayım?
Ben aslında size bir şey söyleyecektim de.
Ne hakkında?
Haluk amca. Bu bizim aramızdaki bir mesele. Lütfen karışmayın.
Madem sizin aranızdaki bir meseleydi, neden herkesin içinde kavga ediyorsunuz ya? Ya birinize bir şey olsaydı?
Size hiç yakışmadı. Hiç.
Neyse, genç onlar. Kanları deli akıyor. Fazla üzerine gitmeyelim.
Bravo delikanlılar. Kızımın gecesini mahvettiniz.
Çok teşekkürler.
Siz bir kendinize çeki düzen verin, ondan sonra konuşacağız. Kerim. Bana ne söyleyeceksen umarım önemlidir. Sonra mutlaka dinlemek isterim. Tamam.
Tamamdır Haluk Bey. Tekrardan kusura bakmayın.
Alo.
Heh, Haluk Bey, Hazal ben.
Hazal? Sen niye arıyorsun ki beni bu saatte?
Ya siz bana benim terfi alacağımı, Berrin Hanım'ın sağ kolu olacağımı falan söylüyorsunuz. Ama ben bugün annemle kapılardan kovuluyorum. Ne bu acaba?
Kovulmak mı?
Evet, sizin o kızınız var ya bizi kovulmaktan beter etti. Sırf siz sus dediğiniz için ben sustum. Yoksa sizi bulurdum, kızınıza gereken cevabı verin derdim. Hayır yani. Benim aldığım bu terfi bir işe yaramayacaksa o zaman biz bu anlaşmayı çöpe atalım yani.
Bir dakika, bir dakika. Benim bu konudan hiç haberim yok ama bizim anlaşmamız sürüyor. Aynen devam.
Nasıl sürüyormuş bizim anlaşmamız acaba? Ben daha partilere bile gelemezken nasıl Berrin Hanım'ı takip edeceğim acaba? Ayrıca siz daha ona benim onun sağ kolu olduğumu bile söylemediniz. Ya ben resmen şu anda hayalet oldum.
Yarın görünür de olacaksın. Yalnız Berrin de değil. Ofiste arkada neler dönüyor bana anlatacaksın. Her kim ne çeviriyorsa bileceğim. Tamam mı?
Nasıl olacakmış ki o acaba?
Anlatacağım. Dinle.